Bana bak, Ayça'yı kaçırma sakın.
Allah Allah. Dün de dedin aynı şeyi papağan gibi.
Söyledim, yine söylüyorum. Ben senin yanında ilk defa hem bu kadar güzel, hem bu kadar akıllı, zarif, esprili bir kadın görüyorum ya. Bak farkındasın değil mi?
E diyelim ki farkındayım.
Farkındaysan beni dinle oğlum.
Ne yapacağım oğlum, evleneceğim mi kızla?
E, evlen tabii. Ya nereye kadar böyle asistanlarına, davetlere, seyahatlere gitmek? Bıkmadın mı sen hala?
Oğlum ben senin derdini biliyorum. Sen kendi başını yaktın, benimkini de yakmak istiyorsun.
<laughs> Yok yok. Ciddiyim bak. Sakın Ayça'yı kaçırma. Bir daha bulamazsın böylesini.
Tamam bakarız. Şş, sen dönünce haber ver.
Tamamdır. Görüşürüz.
Hadi bay bay.
Alo.
Ne haber?
İyilik senden ne haber Bora?
İyi, bende nasıl geçti gecen?
Vallahi güzeldi. Kızlarla takıldım biraz. Sonra da eve geldim işte.
Güzel. Yarın işin yoksa bir yemek yiyelim mi?
İşim yok, olur.
Sonrasına plan yapmak yok ama.
<laughs> Tamam, yapmam.
Tamam, sekiz gibi alırım seni.
Anlaştık.
Tamam, bay bay.
Öptüm.